Arkadaşlar merhaba, videomuzun konusu if clause type 3, diğer bir ifadeyle conditional type 3, Türkçe karşılığı olarak da şart cümlecikleri 3. tip olacak. Birinci, sıfırıncı, sıfır tipi, birinci tip, ikinci tip videolarını daha önce çektik. Şimdi bu videoda da if clause tip 3'ü anlatacağız arkadaşlar. Diğer videoları kanalın oynatma listesinde bulabilirsiniz. Hem hatırlatma olması hem de bir karşılaştırma yapılabilmesi açısından şimdi aynı fiillerin kullanıldığı 3 tane farklı cümle göreceğiz arkadaşlar. Aynı fiillerle oluşturulmuş 3 cümle. Bunların biri tip 1, biri tip 2, biri de tip 3. Tip 1 için şunu söylemiştik. Gene de söyleyelim. If clause birinci tip gerçek durumları anlatır. Yani bir şart gerçekleşirse o şarta bağlı olarak bir sonuç doğacaktır. Bir sonuç gerçekleşecektir. Bunu anlatır. Ve if kısmında geniş zaman, temel cümle kısmında will kullanılır demiştik. If it doesn't rain tomorrow, eğer yarın yağmur yağmazsa we will go swimming. Biz yüzmeye gideceğiz. İşte bu if clause tip 1, gerçekten de yarın yağmur yağmazsa biz yüzmeye gideceğiz. If clause tip 2'de ise şu an için gerçek dışı durumlar anlatılır demiştik arkadaşlar. If it didn't rain today, we would go swimming. Eğer bugün yağmur yağmasaydı yüzmeye giderdik. Demek ki yağmur yağıyor ve arkadaşlar if clause ikinci tipte if kısmında simple past, temel cümle kısmında da will yerine would kullanılır. If kısmında geniş zaman yerine simple past, temel cümle kısmında da will yerine would kullanılır. Çünkü tekrar söylüyorum, if clause ikinci tip şu an için gerçek dışı bir durumu anlatır. Bu Türkçe'de de böyledir. Zaten çevirisinde yaptık. Eğer bugün yağmur yağmasaydı biz yüzmeye giderdik. Neden simple past tense'e ihtiyaç duyuyorum? Türkçe'de değil geçmiş zamanı. Söylediğim şeyin gerçek dışı olduğunun anlaşılabilmesi için. Ve arkadaşlar if clause tip 3'te ki anlamda şudur. Ben buna geçti borun pazarı süreşeyi Niğde'ye formatı diyorum. Bir olay olmuş bitmiş arkadaşlar. Olay geçmişte kalmış. Bununla ilgili sizin artık yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Hiçbir şeyi de değiştiremezsiniz. Geriye dönüş de yok. Siz olmuş bitmiş bir olayın üstüne yorum yapıyorsunuz. Geçti borun pazarı süreşeyi Niğde'ye derler bizim kültürümüzde. Bunun karşılığı if clause tip 3 olsa gerek. If clause tip 3'te de arkadaşlar if kısmında bir derece daha past'a gidiyoruz. Tip 2'de simple past vardı. Tip 3'te past perfect var. Mişli geçmiş zaman kullanıyorum. If it hadn't rained yesterday. Eğer dün yağmur yağmamış olsaydı ve arkadaşlar temel cümle kısmında da would'a have ve fiilin üçüncü halini de ekliyorum ve bana şu karşılığı veriyor.
If it hadn't rained yesterday, eğer dün yağmur yağmamış olsaydı, we would have gone swimming, yüzmeye giderdik. Ama yağmur yağdı ve gidemedik. İşte 3 tipi birden bu şekilde bir arada gördükten sonra arkadaşlar if clause tip 3'ün özelliklerini tek tek incelemeye başlayalım. Şimdi if clause tip 3'te arkadaşlar if kısmında past perfect kullanıldığını söyledik. Peki alternatif yapılar ne olabilir? Temel cümle kısmında would have ve fiilin üçüncü hali kullanılır dedik. Would have ve fiilin üçüncü haline alternatif olarak could have ve fiilin üçüncü hali ya da might have ve fiilin üçüncü hali kullanılabilir. Bu have ve fiilin üçüncü halinin kullanılması meselesi de şundan kaynaklanmakta. Şimdi biz geçmiş bir kavram vereceğiz arkadaşlar. Modal'ların geçmiş zamanı şey yapanlar bilirler. Past modals videomuzu seyreden arkadaşlar bilirler. Seyretmediyseniz de seyredebilirsiniz. Çok faydalı bir videodur. Modal'ların geçmişe yönelik kullanımlarında modal'ın arkasından have ve fiilin üçüncü hali kullanılır. İşte burada da would'un, could'un ve might'ın arkasından have ve fiilin üçüncü halinin kullanılmış olması bu yüzdendir. Peki yani sonuçta hepsi past yapıyor. Geçmiş zaman modulu oluşturuyor. Peki would, could ve might arasındaki farklılıklar nelerdir? Arkadaşlar would düz bir anlatım yapar. Yani yağmur yağmasaydı biz yüzmeye giderdik de olduğu gibi. Eğer yapabilmeyi vurgulamak istiyorsanız vurgu farkı vardır. Ebilmek vurgulanmak istiyorsa o zaman could'u tercih ederiz. We could have gone swimming. Yüzmeye gidebilirdik. Giderdik değil de gidebilirdik. Peki might kullanırsanız ne olur? Siz %50-50 ihtimal modulu kullanmış oluyorsunuz. Böyle bir ihtimal de vardı. Böyle de yapabilirdik demiş oluyorsunuz. We might have gone swimming. Yüzmeye gidebilirdik. Bu da olabilirdi anlamında. Peki bunları örneklendirelim şimdi. Somutlaştıralım. Bakıyorum birinci cümleye arkadaşlar. If I had studied, eğer çalışmış olsaydım, I would have passed the exams. Sınavı geçerdim. Düz bir anlatım. If I had studied hard, eğer sıkı çalışmış olsaydım, hard yokmuş, hard'ı da ben salladım arkadaşlar burada. If I had studied, eğer çalışmış olsaydım, I could have passed the exams. Sınavı geçerdim değil de bu sefer burada geçebilirdim diyoruz arkadaşlar. Diğer yapıya bakıyorum. If I had studied, eğer çalışmış olsaydım, I might have passed the exams. Sınavı geçebilirdim ama bu sefer could'daki gibi becerebilmek anlamında değil, ihtimal olarak, yani böyle bir ihtimal de vardı. Sınavı geçebilirdim demiş oluyorum.
Arkadaşlar, cümlecikler yer değiştirebilir. Yani if clause'ların diğer tiplerinden de bunu biliyoruz. Bilmeyen arkadaşlar için şimdi söyleyelim. Yani if sadece if clause, if'in bağlı bulunduğu cümlecik, clause cümlecik demektir bu arada. İlle başta bulunacak diye bir şey yok. Cümlecikler yer değiştirebilir. If clause'la temel cümle yer değiştirebilir diyoruz. If I had studied, eğer çalışmış olsaydım, I would have passed the exam, sınavı geçerdim. Değiştiriyorum cümleciklerin yerini. Yeter ki siz if bağlacıyla beraber doğru cümleciyi öbür tarafa alın. I would have passed the exams, sınavları geçebilirdim. If I had studied, eğer çalışmış olsaydım. Bu iki cümlenin de Türkçe'ye çevirisi aynıdır. Eğer çalışmış olsaydım sınavları geçerdim şeklinde Türkçe'ye çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şunu söylemekte fayda var. Bu would, have ve fiilin üçüncü hali temel cümle kısmında temel olarak tabi söyledik, could ve might alternatifi de var. Ama bu would have ve fiilin üçüncü hali ya da diğerlerinin, diğer yapıların arkadaşlar gerund formatlarında uygulayabiliriz. Yani continuous formatlarında kullanabiliriz. Yor ifadesine de bürünebilirler. Aynı şekilde if clause kısmında da past perfect yerine onun kardeşi olan past perfect continuous'u, yani yorlu ifadeyi Türkçe karşılığıyla kullanabiliriz. Bu versiyonlarında kullanabiliriz. Ne demek istediğimizi anlatalım. If he had phoned me, eğer bana telefon etmiş olsaydı, şu anda ben böyle yapıyorum ya da o anda, bu if clause tip 3 olduğu için arkadaşlar, bana telefon etmedi. Şimdi yaşanmış bir olay var. Önce onu özetleyelim. If he had phoned me diyorsa bana telefon etmiş olsaydı. Demek ki yaşanan olay şu. Bana telefon etmedi. Ve ben de saatlerce endişe ettim. Şimdi geçmişin geçmişinde yaşanan olaylar arkadaşlar past perfect continuous tense ile ifade ediliyor. Bunu biliyoruz. Bunu daha önce söylemiştik. Şimdi o bana telefon etmedi. Ben de dolayısıyla 3 saat boyunca endişe ettim. Şimdi ben burada bir vurgu da bulmak istiyorum. O 3 saat boyunca benim endişe etme durumum devam etti. O yüzden düz bir anlatım değil de continuous'lu bir anlatıma gidiyorum. Ve tamamını toparlamaya kalktığımda if he had phoned me, bana telefon etmiş olsaydı, I wouldn't have been wondering for 3 hours. 3 saat boyunca endişe ediyor olmazdım. Yani o zaman diliminde siz ne yapıyordunuz? Buna vurgu yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden de continuous'lu format uyguluyorsunuz. If they had started to work earlier, eğer işe erken başlamış olsalardı, they wouldn't have been working late hours, geç saatlere kadar çalışıyordu olmazlardı ya da çalışmakta olmazlardı.
Peki past perfect kısmındaki continuous'lu ifadelere bakalım. If I hadn't been watching TV until midnight. Eğer gece yarısına kadar televizyon izlemekte olmasaydım ya da evet o anda yani gece yarısına kadar olan zaman diliminde onu yapıyor olmasaydım I would have woken up early, erken kalkabilirdim. If my mother hadn't been sleeping when I got home. Burada da arkadaşlar şu var. When'li ifadeyi görüyorsunuz burada. Ben kalktığım anda o ne yapıyordu? Buna vurgu olduğu için, nokta atışı olduğu için continuous'un kullanılma sebebi de burada bu. If my mother hadn't been sleeping when I got home. Ben kalktığımda o anda uyumuyor olsaydı I would talk about my wedding decision. Düğün kararım hakkında onunla konuşabilirdim diyor. Yani arkadaşlar nokta atışı yapmak istediğimizde, o ana vurgu yapmak istediğimizde bu nedenle de ifadeyi yorlu, şöyle olmaktaydı, öyle oluyordu pozisyonda kullanmak istediğimizde, ana vurgu yapmak istediğimizde past perfect yerine past perfect continuous, would have ve fiilin üçüncü hali yerine would have been fiil ve continuous yapısını kullanabiliyoruz. Arkadaşlar geleneksel hale getirdiğimiz gibi konuyla ilgili birkaç tane de örnek yaparak videoyu çok uzatmadan bağlayacağım. Örneklerimiz var burada. Bakalım. If you study for the test, eğer sen diyor sınava çalışmak, sen onu geçmek. Ne demiştik? If clause tip 3 üzerinde duruyoruz şu anda. Olmuş bitmiş olaylardan bahsediyoruz. Sen çalışmadın. Dolayısıyla if you had studied diyeceğim. Studied for the test. İkinci tarafta da you would have ve fiilimde passed, you would have passed it diyor. If you ask me, sen bana sormak, I help you. Yani benden yardım istemedin. Benden yardım istemiş olsaydım ben sana yardım ederdim. If you had asked me, eğer bana sormuş olsaydın, I would have helped you. I would have helped you. If we go to the cinema, eğer sinemaya gitmek diyor. Evet, we see my friend Jacob, arkadaşım Jacob'ı görebilirdik. Yani sinemaya gitmiş olsaydık görebilirdik. If we had gone to the cinema. Görürdük derseniz would arkadaşlar. Görebilirdik derseniz could kullanacaksınız. Bunda could kullanalım. We could görebilirdik. Have evet bu taraftaki fiilde see, seen. Ebilmeyi burada ön plana çıkarmak istedim örneğin ve bu şekilde kullandım. If you speak English, she understand. Eğer İngilizce konuşsaydın o seni anlardı ama sen konuşmadın anlamadı tarzında. If you had spoken English. She, bunu da mesela could'lu yapabilirsiniz. O seni anlayabilirdi ama sen öyle konuşmadığın için anlamadı. She could have understood. If they listen to me, we be home earlier. Eğer beni dinlemiş olsalardı daha erken evde olabilirdik. Mesela burada da temel cümlede böyle bir ihtimal de vardı anlamında may, might'ı da kullanabilirsiniz. Konuşmacının vermek istediği vurgu önemlidir arkadaşlar. Temel cümlede would, could ya da might kullanımı noktasında. If they had listened to me, eğer beni dinlemiş olsalardı. If they had listened to me. Mesela böyle yapalım. Bunu da might ile yapalım. We might have been home earlier. Daha erken eve varabilirdik. Böyle bir ihtimal vardı. I write you a postcard if I have your address. Evet, burada cümlecikler yer değiştiriyor. If bu sefer ikinci kısımda. O zaman eğer adresini bilseydim, istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Mesela I would have written, ya sana yazardım. I would have written to you if I had your address. If I had. Evet arkadaşlar, burada şey yapmayacağız. Oyuna gelmeyeceğiz. İki tane had'imizin olması gerekiyor. Bir tanesi şurada bize fiil olarak verilen have. Diğeri de past perfect tense'in kendi had'i. If I had had your address. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Ha bu arada bazen soruyorlar bana, yani orada örnekleri niye hepsini yapmadınız, neden yarıda kestiniz? Arkadaşlar bunu da izah edeyim. Yarıda kesmiyorum. Ben videoların süresinin artık hiçbir şekilde çok uzun olmasını istemiyorum. Zaten uzun olduğu zaman hem dikkat dağıtıcı oluyor, hem yorucu oluyor, hem de izleyenler de zaten uzun olmasını istemiyorlar. Ben yeter, yetmez, yeterli olur, olmaz babında yapacağımdan fazla cümle hazırlıyorum arkadaşlar. Ve videonun süresi belli bir noktaya, yani tedbiren bolca egzersiz örnek hazırlıyorum. Videonun süresi belli bir noktaya geldiği zaman da videoyu bitiriyorum. Konunun anlaşıldığını düşündüğümüz anda da videoyu bitiriyorum. Bir de bir konuda daha açıklama yapayım arkadaşlar. Şimdi biz if clause 0 ve 1. tip videosu yaptık, bunu gördük. İkinci tip videosu yaptık, bunu gördük. Bu video üçüncü tip videosuydu. Sırada şimdi Mixed Type if clause konusu gelecek. If clause'ların en sıkıntılı olanlarından bir tanesi de o karma zamanlı, karma türlü if clause'lar. Cümlenin yarısı başka tip, diğer yarısı başka tip olacak. Son örneğimi de yapıyorum. Ben diyor kırmamak bacağımı, I take part in the contest, yarışmaya katılmak diyor. Demek ki bacağı kırılmış, bacağımı kırmamış olsaydım if I hadn't Broken my leg. Yani ister would kullanabiliriz. Yani şimdi mesela yarışmaya katılamamış. Katılırdım değil. Burada daha ziyade vurgulamak istediği şey ben yarışmaya katılmadım, katılabilirdim. O yüzden mesela could kullanmayı daha uygun görüyorum. I could have taken part. Taken, evet, part in the contest. Taken part in the contest. Arkadaşlar, videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.